Bahçeli'nin bir çağrısıyla Türkiye bir anda ne oluyor demişti. Demişti ki Öcalan çıksın, gelsin mecliste konuşsun. Ondan sonra arka arkaya hamleler gelişti ve biz işte Öcalan'dan o açıklamayı duyduk. Şimdi kritik bir eşiğe gelindi. 9 Temmuz'da bir görüşme gerçekleşecek. İmralı heyetiyle Erdoğan arasında.
Evet.
Peki ondan sonra ne olacak?
Şimdi önce en sıcaktan başlayalım. Şu an birkaç dakika önce telefonuma 21.33'te 5 dakika önce DEM Parti'den gazetecilere bir çağrı açıklaması yapıldı. Açıklamanın içeriği şu. Partimiz süreci söylüyor başından, önemli yerini okuyorum. Partimiz sürecin olumlu yönde ilerlemesi için yoğun bir çaba harcamaktadır. Önümüzdeki hafta Kürdistan Bölgesel Yönetimi topraklarında silahların bırakılması etkinliğine bu tarihi ana şahitlik etmek üzere gazetecileri, STK ve siyasi parti temsilcilerini davet ediyoruz diye. En sıcak geçme 5 dakika önce resmi olarak da DEM Parti tarafından onu ben biraz söyleyeceğim
Tarih vermiş mi abi?
Evet.
şeyini ama duyurunun tarihi şöyle. Etkinliğin tarihi ve gidiş organizasyonu detayları konusunda ayrıca bilgilen. Şu an belli değil.
Yani PKK'nın silah bırakma anına Türkiye'den gazetecilerin izlemesi.
Gazeteciler, siyasi parti temsilcileri ve sivil toplum örgütleri davet edildi. Şu an itibariyle DEM Parti tarafından.
DEM tarafından. Tamam.
Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Önümüzdeki hafta çarşamba günü 9 Temmuz oluyor. 9 Temmuz günü biliyorsunuz İmralı heyetine Sırrı Süreyya Önder'in ayrılmasının ardından Mithat Sancar dahil oldu. Mithat Sancar daha önce de bu işlerde hani deneyimli bir isim. Bu görüşmelerin içerisinde olmuş bir isim. Mithat Sancar dahil oldu. Onlar Cumhurbaşkanı'yla görüşecekler. O görüşmenin ardından henüz bu kısım netleşmedi. Devlet Bahçeli ve Özgür Özel'le de bir görüşme yapabilirler. Ama net olan kısım bunun ardından İmralı'ya gidecekler. İmralı'da Abdullah Öcalan'la bir görüşme gerçekleştirecekler. O görüşmenin ardından Abdullah Öcalan'ın kaynaklara göre bir görüntülü açıklama yapması bekleniyor. Bir görüntülü çağrı yapması bekleniyor. Hatırlarsınız bir fotoğraf karesiyle 27 Şubat çağrısı yapılmıştı Devlet Bahçeli'nin açıklamasının ardından. Öcalan'ın görüntülü bir mesaj vermesi bekleniyor. Bu görüntülü mesajın ardından ne dedim? 9 Temmuz'da bu yaşanacak. Yani İmralı ziyareti arkasından 10 ile 12 Temmuz, yani DEM Parti henüz belli değil diyor. Kaynaklar da 3 saat önce Associated Press bir haber girdi. Kaynaklarla görüşüp onların da şeyi böyle. PKK kaynakları da aşağı yukarı kendi yayın organlarında bu tarih veriyor. 10-12 Temmuz, yani önümüzdeki hafta Perşembe Cumartesi aralığında bir olay gerçekleşecek. Yani bu tören gerçekleşecek. Peki bu törende ne olacak dersen, sayıları 20 ile 30 arasında olduğu tahmin edilen, çünkü kendilerinin verdiği bilgi bu, Associated Press'e de böyle bir bilgi vermişler. Bir sembolik grup, temsili grup PKK'nın kamplarından çıkacaklar.
Temsili olarak doğru.
Bu davet edilen sivil toplum örgütleri, basın temsilcileri, hatta uluslararası basında olduğu, hatta Türkiye'den resmi belki isimlerinde olduğu, özellikle tabii o heyette şunun da yer alacağını söyleyelim şimdiden. Kuzey Irak'taki bölgesel yönetiminden de özellikle Talabani'ye yakın isimlerinde olduğu, çünkü Süleymaniye'de olacak. Kesin olan bir şey var, Süleymaniye'de olacak. Bunun nedenini de söyleyeyim. Gelecekler oraya bu 20-30 kişilik grup. Ellerinde silahlar olacak. Bu silahların da hafif silahlar olacağı öngörülüyor. Yani ağır silahlar değil. O hafif silahları götürüp böyle masaya bırakacaklar, teslim edecekler. Ve o test bir konuşma da yapmaları bekleniyor. İşte bu Devlet Bahçeli'nin çağrısının ardından Abdullah Hoca'nın çağrısı üzerine bu silahları teslim ettiklerini söyleyecekler. Silahların seri numaraları alınacak. Ardından da elektronik bir şekilde imha edilecekler. Bu bir sembolik.
Elektronik şekilde mi?
Elektronik dediğim şey makineler aracılığıyla, bir cihazla, yani Erdoğan da bunu bu şekilde.
Bir cihazla Erdoğan söyledi yani. Erdoğan elektronik bir cihaz dedi ama o teknoloji ne tam bilmiyoruz.
Şimdi tam olarak silah imha etme cihazı nedir bilmiyoruz ama bu bir anlamda 20-30 kişi bakın biz artık silah bıraktık ve bu silahların numaralarını verdik.
Sembolik bir şey tabii.
Sembolik bir şey.
Peki bir şey soracağım Barış. Şimdi sembolik böyle bir şey yapılacak ama şimdi Bahçeli'nin çağrısından bugüne gelen süreçte işte beklenen hamleler vardı. Bu hamleler arka arkaya gerçekleşiyor. İşte Öcalan'ın çağrısı, işte böyle bir 30 kişiyle silah bırakma töreni tırnak içerisinde. Peki PKK tarafı bundan sonra bir talepte bulunacak mı?
Şöyle, tam olarak şöyle. Şimdi birincisi, bunun simgesel olacağını söyledim. Sonra dün biliyorsunuz Mustafa Karasu konuştu. Mustafa Karasu ile ilgili PKK'nın hani lider sayılan isimlerinden biri, çeşitli rivayetler vardı öldürüldüğü yönünde vesaire yönünde. Çıktı ve hani öldürülmediğini, <coughs> kendi kongre çalışmaları içerisinde ortada olmadığını söyledi. Orada konuşmayı izleyenler ne dediğimi anlamışlardır. Sürecin tıkandığına dair bazı ifadeler kullandı. Ama bu tıkanmaların kendilerinden kaynaklanmadığını söyledi. Doğal olarak ben yayınlarını okuyunca, bu açıklamaları okuyunca, bu röportajları okuyunca, demeçleri dinleyince şu izlenime kapılıyorum. O tören olduktan sonra PKK aşağı yukarı diyecek ki bakın Devlet Bahçeli bir çağrı yapmıştı. Demişti ki çağrısında, zaten sürekli onu hatırlatıyorlar. Abdullah Öcalan çıksın, silah bırakma çağrısı yapsın, gelsin mecliste konuşsun. Bakın biz Devlet Bahçeli'nin başında söylediği her şeyi yaptık. Öcalan çağrı yaptı, Fesih Kongresi yapıldı. Biz de götürüp bakın sembolik olarak silahlarımızı bıraktık. Bundan sonra top sizde diyecekler. Ne beklediklerini söylüyorlar. Şimdi bakın ne beklediklerini nereden anlıyoruz? Bir, örgütün kendi açıklamalarından. İki, DEM Parti'nin açıklamalarından. Üç, Abdullah Öcalan'ın çağrısının ardından Avrupa'dan bir grup çıktı, Türkiye'ye geldi. 35 kişilik bir grup. Bugün de bir otelde bir toplantı yaptılar. Oradaki taleplerini de söylediler. Bir, çok açık bir şekilde diyecekler ki bu silah bırakma, bu bir sembolik başlangıç, devam ediyoruz. İyi de bu silahlarını bırakan insanlar gelmek istiyor, bize bir yasal düzenleme yapın diyecekler. Bir beklenti yasal düzenleme. İki, bizzat Abdullah Öcalan'ın durumuna ilişkin bir beklenti var.
Serbest
Kimilerine göre tecritin kaldırılması denilen bir beklenti, kimilerine göre serbest bırakılması denilen bir beklenti. Avrupa'dan gelen o 35 kişilik topluluk, çoğunluğu da yabancı ülkelerin, Avrupa ülkelerinin vatandaşları serbest bırakılmasını beklediklerini söylediler ki Devlet Bahçeli de gelsin mecliste konuşsun demişti, hatırlarsınız. Üçüncüsü, net bir talep daha var, anayasa değişikliği. Yani kendilerinin durumunun hukuki güvenceye kavuşturulması, anayasal güvenceye kavuşturulması. İşte bütün bunlarla ilgili olarak bu sürecin ardından biliyorsunuz mecliste bir komisyon kurulacak. O komisyona İYİ Parti hariç şu anda bütün partilerin katıldığı bir komisyonda bu adımlar işlemeye başlayacak. Görülüyor ki aslında hızlı bir süreç yaşanacak. Şimdi arkadaşlar burada...
Peki bir şey daha sorayım mı Terkoğlu? Bilmiyorum notları da var mı ama Erdoğan da bu sabotaja müsaade etmeyin gibi bir lafı var.
Evet. Evet.
Neyi kastediyor?
Şimdi Cumhurbaşkanı öyle anlaşılıyor ki önümüzdeki hafta kritik. İki taraftan da süreçten hoşnut olmayanlar var. Öyle anlaşılıyor röportajda dinlediğinizde. Cumhurbaşkanı kapalı toplantılarda parti mensuplarına da, bakanlara da ve güvenlik bürokrasisine de önümüzdeki haftanın kritik olduğunu ve bu süreçte Cumhurbaşkanı'nın ifadesini kullanıyorum, sabotaj sayılabilecek bazı unsurlardan uzak durulması ve buna karşı önlem alınması gerektiğini söylüyor. Ben kendi kişisel yorumumu söyleyeyim. Sabotaj denilen şeyler neler olabilir? İşte bir takım çatışma vesaire bunlar olabilir. Bugün dikkat ettiniz mi bilmiyorum. MİT Başkanı İbrahim Kalın önce Kuzey Irak bölgesine gitti. Yani bu süreçle ilgili olduğunu hepimiz biliyoruz. Oraya gitti. Ardından da sınır bölgesinde, Hakkari Şırnak bölgesindeki birliklerde bir takım toplantılar düzenledi. Öyle anlaşılıyor ki yani hem dışarıdan hem içeriden olası bir bozucu unsura karşı Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi bir hazırlık yapıldığı anlaşılıyor. İkincisi, defalarca burada söyledim, Zafer Partisi liderinin ben bu süreci baltalayacağım söylemi nedeniyle içeri atıldığını söyledim. Yani orada böyle bir engelleme yapıldı. Ama üçüncüsü, ben açık söyleyeyim. Sözcü biliyorsunuz televizyonu bir yürütmeyi durdurma kararı almıştı. Sonra yürütmeyi durdurma kararı kaldırdı. Halk TV, RTÜK bugün vermiş olduğu kararla. İkisinin tam da kaç Temmuz'a denk geliyor? 8 Temmuz günü.
8.
Yani bundan bir gün önce 10 günlüğüne kapatılıyor olmasını bu olaylardan bağımsız olduğunu düşünmüyorum. Öyle anlaşılıyor ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan O aynı zamanda AKP Genel Başkanı olarak çözüm süreci içerisinde yaşanabilecek kazaları sıraladığında kendi çözüm sürecinde işte PKK'nın içinden olabilir, içeride bir çatışma yaşanabilir, şu bu derken aynı zamanda muhalefet tarafından bu konu nedeniyle sıkıştırılma ihtimalini görüyor. Tam da sıkıştırabilecek iki etkili televizyon, kitleler nezdinde bu görüntüler, düşünün ki kendilerinin yani demin okuduğum halde tarihi dediği görüntüler bütün dünya medyasında yayınlanırken Türkiye'nin en güçlü iki muhalefet televizyonunda izleyemeyecek izleyenler.
İki kanal. Evet. En etkili, en önemli iki yayında oldu.
Bir de o zaman sosyal medyaya da yavaşlatma gelirse
Konuşamayacaklar. Gelebilir, konuşamayacaklar. Ve bir anlamda biz bunu önümüzdeki hafta işte tarihi dönüm noktası, Devlet Bahçeli yaptı, Tayyip Erdoğan yaptı sesiyle beraber dinleyeceğiz. Bunu aykırı bir ses duyamayacağız belki de. Ben bu gelişmeleri böyle yorumluyorum.
Bir yol temizliğinde Halk TV ve Sözcü TV susturulabilir diyorsun.
Ben böyle düşünüyorum.
Yani zaten susturuluyor da bununla bağlıyorsun.
Zaten susturulmasını buna bağlıyorum. Buna bağlıyorum. Şimdi üç şeyi söyledim. Yasal güvence, meclis çalışması, Abdullah Hoca'nın durumu, bir de yasal düzenlemeler. Bunu söyledim. İbrahim Kalın'ın temaslarını söyledim. Oradan canlı yayınlanacağını söyledim. Çok acayip bir durum yani. PKK böyle bir...
O konuda çok kesin değilmiş galiba canlı yayın. Yani biraz tereddütler varmış.
Yani en azından dünya televizyonlarının canlı yayına geçebileceği koşullar olacak. Şu anda onu anlıyoruz. Bunun dışında Süleymaniye'de olmasının anlamı var. Hatırlarsınız Abdullah Hocam bir çağrı yaptı 27 Şubat'ta. Çağrının ardından bir metin dışarı sızdı. PKK'ya bir aslında fiilen kongreye müdahale etmesi sağlanmış oldu Türkiye'de tabii ki güvenlik bürokrasisinin izni. O güvenlik bürokrasisinin izni metin uzun bir metin ama içinde özellikle Barzani'ye karşı eleştiriler vardı. O yüzden Süleymaniye'de olmasının anlamı şu. Aslında Kuzey Irak'taki Kürt yönetimi birkaç bölgeden oluşuyor. Süleymaniye daha çok Talabani'nin kontrolünde olan Irak Kürdistan Yurtseverler Birliği Partisi'nin kontrolünde bir bölge. O yüzden aslında bir anlamda Barzani bölgesinde değil, Süleymaniye'de olmasında onlar adına böyle bir karşılığı var. Bunun dışında şu sözleri ben çok önemli buluyorum. Associated Press'e şunu söylemiş. Bunu önemli buluyorum. Diyor ki, bir Irak Kürt yetkilisi Kürdistan Bölgesel Yönetim temsilciliğinde hazır bulunduğu toplantıda neler olduğunu söyle. Orada şu cümle çok önemli. Türkleri rahatlatmak amacıyla bazı hafif silahların sembolik olarak imha edilmesi. Bir daha söylüyorum. Türkleri rahatlatmak amacıyla. Aslında önümüzdeki hafta izleyeceğimiz görüntüler
Türk bizleri rahatlatmak için.
yani Türkiye'de hem güvenlik bürokrasisinin hem de Türkiye'de Türk kamuoyunun bu konuda aa bakın işte bırakıyorlar dedirtmek olduğunu ben bizzat hani resmi ağızdan yapılan, ismini vermeyen resmi açıklamadan da okuyorum.
Bundan dışında şunu söyleyeyim. AKP kaynaklarından verilen bilgiler Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın genel olarak DEM Parti'den memnun olduğunu gösteriyor.